Bak, bizim İslam aleminde mikrop mefhumu ta asr-ı saadetten beri biliniyor. Ama Batılılar mikrobu yüz sene evvel öğrendiler. Robert Koch bir doktora tezi hazırladı. Doktorasının tezi bir tek cümleydi. Üniversiteye verdiği tezinde diyordu ki, tüberkülozun amili Koch basilidir. Tüberküloz yani verem hastalığı. Koch basili kendi adını koydu. Bu verem hastalığını yapan mikrobu tespit etti kendisi. İşte bu mikrop bu hastalığı yapıyor dedi. Hastayı karşısına çağırdı. Dedi ki bak arkadaş, sen halsizim, terliyorum, canım kalmadı diyorsun. Dün akşam pencere açık yattığından dolayı değil, evvelki gün ağır bir yük kaldırdığın için değil ya, senin kanında verem mikrobu var arkadaş. Şu mikrobu görüyor musun? İşte bu mikrop senin kanından çıkmadıkça sen sıhhat bulamazsın. Bu gerçeği Batılılar yüz sene önce gördüler.